Önündeki tavuk horoz olup ötmeye başlamış. Oradan.
Nerede? Ben diyeceğim böyle geleceğiz işte, kameraya geliyor, şey yapacağız. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Coimbra'yı geziyoruz. Sizi Coimbra'ya getirdik. Mustafa ile ben. Mustafa'yı biliyorsunuz. Burası.
Evet.
Bu da o ünlü gülüşü var. Önceki videoda izlediyseniz. Onu bir... <laughs> Buraya da robot gülüşü koyacağım. Neyse biz şimdi gezeceğiz Coimbra'yı. Sizlere de bunları göstereceğiz. İzlemeye devam edin. Mustafa. Bakın. İşte Coimbra'nın kartpostalları. Muhtemelen üniversiteyle ilgili. Bu da geleneksel kıyafetleri. Ha bizde de var ya Mustafa bunlar.
Hmm, her bölüm farklı. Bir şurası var.
Şöyle özel kıyafetler giyiyorlar. Burası çok büyük değil ya. Hı? Hediyelikler. Gel gel oradan bir şey. Neyse küçük bir yermiş burası. Şimdi biz merkeze doğru gitmeye devam edeceğiz.
Diyormuş. Önündeki tavuk horoz olup ötmeye başlamış. Oradan.
Şimdi Guarda'nın merkezindeki katedralin içine gireceğiz. Şöyle kapısı var. Böyle dilenci abiler var.
Banho, banho com coisas quatro e.
İçeride ayin var şu an. Şimdi içeriden çıktık. Çok fazla durmadık. Ayin yapıyorlardı. Ee, konuşuyorlardı. Ee, yani İncil'den o okudukları kelimeleri böyle nameli bir şekilde seslendiriyorlardı. O da hani bize.
İlahi, bir nevi ilahi onların.
He? Bir nevi.
Bir nevi ilahileri onların işte ya. Bizim ilahiler var onlar gibi.
Aynen öyle. Neyse, farklı bir havası vardı. Sonuçta din yeri. Saygı duyuyoruz insanlara.
Evet, tabii böyle bir çantayla ben girince <laughs> biraz garip karşıladılar ama böyle bir baktılar.
Heh.
Ama oturdum yani.
Neyse şimdi şeye geldik. Merkeze geldik. Ana caddelere. Alışveriş dükkanların bol olduğu yere geldik. Bakınacağız. Belki yiyecek içecek deneriz. Farklı bir şeylere.
Evet,
Hediye dükkanlarına bakacağız.
ama çok paramız yok.
Evet.
Kendimiz alıp yemeyi düşünüyoruz.
Mustafa işte ya. Anadolu'nun çocuğu.
Kayseri.
Kayseri. Hediyelik eşyalar. Önceki videolarda da belirtmiştim. Böyle e, ahşap desenli ürünleri çok e, yapıyorlar burada. Bir tane kemer gördüğünüz gibi on dört euro. Gerçi bunlar emek işi olduğu için biraz pahalı. İşte şöyle gördüğünüz on iki euro.
Bu içki şey değil mi? Matarası.
Ha, vis-, viski bataryası. Ama çok güzel değil mi bak? Şunun güzelliğine bakın. yirmi üç euro. Daha içeride birçok şey var ama göz, önceden de gösterdiğim şeyler. Dışarıdan hemen bakabiliriz.
Bak horoz figürü ya.
Horoz. Şimdi bakın caddeye geldik şimdi. Böyle bir kemer var. Herhalde, herhalde burası eski Coimbra'ya gidiyor ha. Öyle. Anam her yer dilenci falan kaynıyor ya.
Ya öyle de tipinde dilenci tipi yok ha böyle yani.
Hmm.
Gerçekten tipi benden daha iyi giyinişi falan.
O değil de burada.
Aa, bir sürü hediyelik eşya var.
Bu, burası çok güzel, yukarı çıkıyor.
Fatih gelsene.
Doğru çıkıyor valla.
Aa gel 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 hadi gel gel. Bak şunlardan alabiliriz.
Ha, ben bunlardan bir tane şeyde almıştım.
Böyle şeyler bunlar bir euro.
Aveiro'da almıştım.
Güzel hediye olur yani.
Anladım. Çeşit çeşit. üç tane beş euro. Bunlardan da var.
Seramik her yerde görebilirsiniz Portekiz'de.
Çok meşhur. Ve de kartpostal.
Bir tane alınır artık şey. Diyeceğim de burada pahalı ya. İki buçuk.
Oo. İki buçuk mu? İki buçuk. Bunlar pahalı ya. İlla ki ucuz yerleri vardır.
Magnet aynen. Hediyelik eşya bölgesinden yani ayrılmak biraz zor oluyor. Her şeyi beğendik ama her şeyi alamayız. Dantelli sokak. Bildiğimiz annelerimizin yaptığı danteller. Gelmişler buraya asmışlar. Çok güzel ve rengarenk olmuş. Baştan sona sokakta böyle.
Aa. Çektim bilmiyorum.
Coimbra Üniversitesi'nden çıktık. Yani öyle bir bakındık. Ona ayrı bir video yapmak istedim. O kamp çadırımız var. Onu kurmak için bir alan belirlemek zorundayız. Yavaş yavaş akşam olmak üzere. Harika. Karşıda tam karşıda konser falan var. Luna Park oyuncakları var. Oraya biz de şu köprüden geçeceğiz karşıya. Çadırı da şu tarafları kurmayı düşünüyoruz. Oraya o kadar uzağa gitmeye gerek var mı ya?
Var ya var, o güzel parkın o içine kuralım. Hem orası sakin.
Ve yakında da var da ateş yakmak için değil.
Oraya gidelim.
Evet, Coimbra e, vlogunun sonuna geldik. Hoşça kalın diyorum. Buradan herkese sevgilerle. Umarım beğenmişsinizdir. Mustafa da yanımda. Çok yorulduk. Çok güzel bir gündü. Hadi Allah'a emanet olun.
Bileti almayı unutmayalım.
Bırak kendinizi çekin.
Ben de çek.
Hele bir ısırık al. Ya kralsın ya.
Hı hı.